Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hazırladığım sürpriz kutuları açacağız. Nasıl hazırladım? Bir büyük, bir de küçük olmak üzere sürpriz kutular hazırladım. Şimdi beraber onları açacağız. Bu arada arkadaşlar, hani LOL dergimi incelerken stickerler göstermiştim. Onları kartona yapıştırdım ve böyle oldular. Arkadaşlar üç tanesi kaldı. O kartonum yetmedi. Onları da yapacağım bir ara. Evet, şu büyük kutumuzu soymakla başlayalım. Evet, burada güzel bir lol bebeğimiz var. Neon Cutie. Evet, bu buradan başlandım. Bu buradan başlamak anlamına geliyor. Dursun burada. Sonracığıma burada e, şeyin Polly Pocket'ımızın evi var. Burada gene bir erkek lol bebeğimiz var. Burada Neon Cutie, V R Cutie'ler. Burada lol bebeğimiz var. Polimiz var. Sandığı var. Evet, onları bir kenara şöyle atayım. Evet, büyük kutuyu açmakla başlıyoruz. Açalım. Evet arkadaşlar, e, buradaki şuradan başla diyordu bize. Açalım. Hop. Vay canına, çok güzel bir çanta çıktı. Pes pembe. Bakalım şurada. Devam ediyoruz bu tarafında. Şimdi küçükten bir tane seçiyorum. O da şuradan başlamamızı istiyordu. Bakalım. Çikolata çıkıyor. Mavi ve yeşil çikolatalar. Evet, buradan hangisine devam edelim? Şuna devam edelim. Acaba ne var ne var? Acaba acaba? Saç kurutma makinesi. Göstereyim. Herkesin, umarım ben yaptıktan sonra herkes saçlarını kuruluyordur. Evet, sıra burada. Elim sesi gelirse özür diliyorum. Buradan bir tane aldım. Açıyorum. Dın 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 dın. <gasps> Çiçek çıkıyor. Çok güzel. Barbie'nin çiçeği. <clears throat> Evet, buradan devam ediyorum. Şunu açalım mı? Açalım açalım. Oo. Barbie'nin lambası çıkıyor. Tam da biraz ekran karanlıktı. İşimize yarar gibi. Ve hemen küçük devam ediyorum.
Şunu alalım mı? Aa, içinde bir şey yok mu yoksa? Hayır. Ne var? Hemen açayım açayım. Barbie'nin muhteşem kolyesi. Bakın. Şöyle göstereyim. Üstünde Barbie yazıyor. Buraya gene geçtim ve bu sefer şunu almayı... Aa, açılıyor. Eylül'ün taktığı toka. Bakın, Eylül'ün siyah sevdiği tokası. Evet, şuradan devam edelim. Evet, buradan da bunu açalım. Bu ne ya? Ördek. Eylül'ün gene bir oyuncağı çıktı. Oyuncağı. En sevdiği Vak ördeği banyo yaparken hep bunu alıyor bu arada, söyleyeyim. Evet, burada bakalım. Bakalım bakalım şunu açalım mı? Açalım açalım. Aa, ne var? Yoksa yok mu içinde bir şey? Ne var acaba? Açıyorum. Açamıyorum. Açamıyorum. Aa, ben gördüm. Gene bir saç kurutma makinesi. Evet, bu da böyle. Evet, buradan devam ediyorum. Şunu açacağım. Bakalım ne çıkıyor. Bu arada bir elime kamerayı tuttuğum için tek elle açmak da zor oluyor. Cupcake'ler çıktı. Üç tane. Cupcake. Cupcake ne? Cupcake. Aa, yapışıyor. Gitti böyle. Evet arkadaşlar, sıra bunda. Din din diriri din din. Aldım ve aç. Barbie'nin tarağı çıkıyor. Şöyle göstereyim. Böyle güzel bir <clears throat> tarak. Burada Barbie'nin gene logosu var. Evet, bu tarafa devam edelim. Evet, buradan ben bunu alacağım. Evet. Vay, Barbie'nin telefonu çıkıyor. Çok güzel. Böyle iPhone telefonu var. Barbie iPhone kullanıyor. Vay canına. Böyle. Devam ediyorum. Şunu böyle yapıp bir Eylül'ün kolyesi çıkıyor. Arkadaşlar, bu kolyeyi biliyorsunuz. Eylül'ün çantasının ne vardı çıkmıştı. Ee, o videoyu izlemediyseniz izleyin. Eylül'ün çantasında çok değişik şeyler çıkmıştı. Eylül'ün böyle bir kolyesi çıkmıştı. Hep bunu takıyordu hatırlarsanız. Evet, sıra bunda. Ay, her şey pembe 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 pembe. Bu arada arkadaşlar e, size soru da soracağım. Açmayayım. E, karantinada durmak nasıl bir şey? Yorumlara yazar mısınız? Ben çok sıkılıyorum evde.
Evet. Açtım böyle bir dezenfekte fısfısımız. Her yeri dezenfekte ederim. Fıs, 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 fıs. Sizleri de dezenfekte. Fıs, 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 fıs. Evet, her yeri dezenfekte ettiğimize göre devam. Bununla devam edelim. Şu paketi açacağız. Açalım, açalım, açalım. Acaba ne bu? Bir televizyon çıkıyor bakın. Çok güzel bir televizyon. Evet, burayla devam ediyorum. Burayla devam ederken ikinci sorumu da sorayım. Hangisini seçsek diye düşünüyorum o sırada. Şunu seçtim. İkinci sorumda arkadaşlar, evde ailenizle hangi etkinlikleri yapıyorsunuz? Biz çok güzel annemle, Eylül'le, benle çok güzel oyun kurduk. Bir masa, bir masamız vardı bizim. Ona oyun, orada kendi hepimizin oynayabileceği oyunlar kuruyoruz dedim ve bunu açtım. Siz de kendi oyunlarınızı yorumlara yazın. Evet. Burada da böyle çok güzel bir maviş maviş ekmek çıktı. Hah, buranın da o. Şurayla devam edelim. O piti piti kalemeli değil. Hop, şunu seçiyorum. Bu ne? Aa, top çıktı. Bakın içinde böyle simler. Çok güzel. Hop, hadi basket atmaya çalışalım. Oo, şuraya girdi. Tam buraya atalım hadi. Bir yere girmedi. Şuraya atabilir miyim? Devirdim. Oo, tam şurada durdu. Evet, burayla devam edelim. Sürekli videoyu da durduruyorum. Çok uzatmamak için. Evet. Bakalım bakalım. Açılmıyor. Hemen açıyorum. Bekleyin bekleyin bekleyin. Bekleyin bekleyin. Vay canına. Küpe çıktı. Öyle bir. Ben de küpemi arıyordum. Nerede diyorum. Ay, hemen buraya. Çabuk çabuk çabuk. Dıt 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 dıt. Vay canına. Barbie'nin süper ayakkabıları. Süper. Süper hiper. Evet, hemen buraya. Dıt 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 dıt. Şunu seçiyorum, seçtim. Ne çıkacak acaba seçtiğimden? Ne çıkacak, ne çıkacak, ne çıkacak? Heyecanla açamıyorum, kaybediyorum. Eylül'ün gene bir tokası çıkıyor. Eylül'de. Zeynep, benim mor tokam nerede? Diyor bana. Buradaymış. Hemen hemen. Tıt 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 tıt. Chelsea'cim, ayıcını buldum. Sana buradan ayıcını gönderdim. Evet. Tıt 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 tıt. Hemen şunu açalım. Şunu şunu. Aa, bu ne ya? Bekleyin. Geri bir kolayla çıktı bu sefer. Herkes elini açsın. Herkese kolayla döküyorum. Herkese döktüm. Evet, hemen şuradaki son paketimi açıyorum. E, ev dezenfektisi. Evi dezenfekteleyelim.
Her yeri dezenfekte ettik. Buradaki son iki tane kalmış. Burada daha fazla vardı. Ben açıyorum. Makas çıkıyor. Uzun tırnaklarımızı tırnak makasıyla keselim. Uzun saçları da makasla. Evet, şarjı yüzde on kaldı hemen. Son hediyemi açıyorum. Ve taç çıkıyor. Nikicim, tacını buldum. Artık bale gösterisine gidebilirsin. Videomu izlediyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone olun, beğenin, like atın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşmek üzere Zeynep Aktaş. Görüşürüz.